Olimpist. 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 Olimpist.
Evet, o zaman şöyle güzel ne yapalım sizlere? Ay çekirdekli, Hindistan cevizli pötibör tatlısı yapalım. Malzeme listemi vereyim efendim. Neler kullanacağız? Bakın bir paket, daha doğrusu 3 paket, öyle değil mi usta?
Evet.
3 paket pötibör bisküvi kullanıyoruz. 2 litre süt, 200 gram kakaolu puding, 200 gram vanilyalı puding, 100 gram toz şeker, 2 yemek kaşığı 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı da nişasta kullanıyoruz. Evet, malzeme listemizi bir daha tekrar edelim. 3 paket pötibör bisküvi, 2 litre süt, 200 gram kakaolu puding, 200 gram vanilyalı puding, 100 gram toz şeker, 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı da nişasta kullanacağız. Hindistan cevizli, ondan sonra pötibör bisküvimiz için.
Evet, bu güzel tatlımız için değil mi Ayşegül Hanım?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, bizim 2 litre sütümüz vardı. Şimdi ayrı ayrı her tencere birer litre olacak şekilde az bir şey suyumuzla beraber koyduk şu anda. Sütlerimiz yavaş yavaş ısınsın. Şimdi sütlerimiz ısınırken bize ne yapacağız? Şöyle sütlerimizin içine Gerçi biz 100 gram şeker dedik ama şöyle siz şekeri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer çok fazla şekerli sevmiyorsanız fazla da kullanmazsınız. Şöyle hafiften biraz şekerimizi içine ilave ettik. Ve başlıyoruz yavaş yavaş şöyle karıştırmaya. Şöyle güzelce bir şekilde sütümüz kaynayacak. Şimdi sütümüz kaynasın sevgili izleyicilerimiz. Şöyle tenceremizi birisine vanilyalı pudingimizi, birisine de şöyle kakaolu pudingimizi içine ilave edeceğiz. Şöyle hemen sütümüz yavaş yavaş kaynarken biz şöyle içine Hindistan cevizimizi ilave edelim.
Evet.
O da biliyorsun böyle Hindistan cevizi çok güzel bir lezzet tat veriyor.
Tabii onu da ağzımızda yerken hissedeceğiz.
Evet.
Hem lezzetiyle hem de böyle hissettiğimiz zaman farklı bir tat bırakacak damaklarda.
Şöyle.
Şimdi tencerede sütler kaynıyor. Böyle gördükçe ne yapıyoruz? Zaman zaman sizlerle pratik bilgiler paylaşıyoruz. Aklımıza gelmişken söyleyelim. Süt kaynatmak isteyen varsa böyle yoğurt mayalayacaksınız. Sütünüzü kaynatıyorsunuz. Süt kaynatanlar hep böyle beklerler sütün başında. Aman taşmasın, taşarsa ne yaparım? İşte ocak kirlenir, şöyle olur, böyle olur derken ne yapabilirsiniz? Tencerenize sütünüzü koymadan önce tencerenin dibini şöyle hafif tereyağıyla, güzel böyle bir sürün tereyağını, çok olmasın ama, ondan sonra sütünüzü üzerine ilave edin ve kaynamaya bırakın. Sütünüz kesinlikle taşmayacak derken bu bilgiyi paylaştım ve alo diyorum. Telefonumuz var. Alo.
Alo.
Selamlar.
Ayşegül Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin. Geçen gün konuşamadım ben.
Amin.
O gün hiç beklemiyordum. Telefon birden çıkınca bayağı bir heyecan yaptım.
Ve hat düştü galiba.
Evet, onun için konuşacağım şeyleri de bayağı aklımdan çıktı o anda. Ne <laughs> diyeceğimi bilemedim.
Evet. Şimdi konuşacağınız şeyler aklınızda mı?
Evet, ben teşekkür ediyorum bugün aynı böyle tekrarladığınız için.
Dinliyoruz. Tabii ki. Ne demek efendim?
Yemekleriniz hep bütün hamur işleriniz çok güzel oluyor. İnşallah bu böreği ben torunuma yapacağım Almanya'dan gelince.
Evet, teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a.
Evet. Şimdi yavaş yavaş sevgili izleyicilerimiz şu anda süt...
Usta biz seninle çok zenginiz, çok.
Evet süt.
Gerçekten bak. Hakikaten böyle insanların sevgisini kazanmak, duasını almak kadar güzel bir şey var mı acaba hayatta? Bence yok.
Evet aynen öyle. Yok kesinlikle. Şimdi sütümüz kaynadı ve toz kakaomuzu sevgili izleyicilerimiz içine ilave ettik. Ve yavaş yavaş Ayşegül Hanım şu anda karıştırıyor. Ve o karıştırırken biz de şöyle nişastamızı hemen alalım.
Evet, önce kakaolu pudingi hazırlıyoruz.
Evet. Evet şöyle.
Hemen 3 yemek kaşığı kadar şöyle nişastamızı alalım. Ondan sonra çok hafif biraz suyla açacağız ve şöyle bir çırpma telimizi alalım. Ondan sonra nişastamızın içine şöyle hafiften biraz suyumuzu koyuyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi hemen suyumuz fazla olmasın. Çünkü çok fazla olduğu zaman ne olacak? Nişastanın kendi özelliği kaçacak. Onun için çok fazla su kullanmamamız lazım. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Ve siz kakaolu puding yaptığınız zaman sevgili izleyicilerimiz şöyle hafiften biraz içine şöyle zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Şimdi niye zeytinyağı içine ilave ettik? Rengi daha parlak ve daha güzel görünsün diye.
Evet, canlı canlı olsun.
Evet, canlı canlı olsun diye.
Canlı kanlı.
Şöyle nişastamızı içine ilave edelim.
Evet usta, tamam.
Yeterli herhalde değil mi?
Yeterli, yeterli.
Tamam.
Evet.
Şöyle güzelce bir karıştırdık mı?
Hemen koyulaştı bakın. Şöyle göstereyim size hatta. Şöyle bakın.
Tamam. Şöyle bir karıştıralım.
Onu güzelce
Sadece onu kenara doğru alalım.
güzel bir karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi sevgilicilerim sadece ne yapmıştık? Sütümüzü koyduk, şekerimizi koyduk. Ondan sonra Hindistan cevizimizi ve 200 gram kakaolu pudingimizi içine dahil ettik ve ondan sonra çok hafif 2 yemek kaşığı kadar nişastamızı da suyla açtıktan sonra tamam Ayşegül Hanım, şöyle ellerinize sağlık.
Buyurun usta. Rica ederim efendim.
Hemen şöyle kenara doğru alıyoruz sevgilicilerimiz. Şöyle aldıktan sonra ben de şöyle cam tepsimizi, onu altını kısalım Ayşegül Hanım.
Evet. Kısalım mı? Tamam.
Evet, onu biraz sonra yapacağımız için. Şöyle altta sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi hemen zaten pasta şeklinde de olacak.
Tabii hemen soğumasın.
Çok farklı bir şekilde, güzelce bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle
Oo, her tarafına buluyoruz yani.
altına, evet şöyle
Çikolatalı çikolatalı.
gördüğünüz gibi çok, siz biraz daha fazla kullanabilirsiniz sevgilicilerimiz. Ve gördüğünüz gibi biz ne yaptık? Şöyle pudingimizden tepsimize dizdikten sonra çok hafif biraz şöyle hemen Hindistan cevizimizi üzerine serpiştiriyoruz. Ve az bir şey de şöyle ay çekirdeğimizi hafiften üzerine gelecek şekilde şöyle gezdiriyoruz. Ve ondan sonra tekrardan bisküvilerimizi alalım. Ondan sonra gördüğünüz gibi hemen başlıyoruz dizmeye.
O soğudukça zaten ne yapacak? Onu iyice kendi emecek.
Evet.
Çok güzel olacak.
Emecek çok da güzel oldu biliyorsunuz değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, gerçekten öyle.
Şöyle bisküvilerimizi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen şöyle hemen Çikolatalı pudingimizin üzerine diziyoruz.
Evet, mutluluk veren yiyeceklerden bir tanesi neydi?
Evet. Çikolataydı değil mi?
Çikolataydı, öyle değil mi?
Ayhan da çok mutlu oluyor mu çikolata yediği zaman?
Hemen <laughs> öyle mi? Öyle mi Ayhan?
Evet öyle tabii ki Ayhan.
Evet, harika.
Ayhan çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Ama sevmeyen var mı ya usta çikolatayı? Bence yoktur.
Zannetmem.
Yani gerçekten.
Belki şekeri olanla belki şey yapalım mecburen yemeyebilir.
Evet, onlar için de işte bitter çikolata var.
Evet onlar.
Biraz daha böyle şekeri azaltılmış olan çikolatamız var. Hatta onu yemeniz daha da sağlıklı, daha da faydalı. Normal sütlü çikolataya, işte böyle kakaolu çikolata yerine bitter çikolata tüketirseniz sağlığınız açısından da dediğin gibi usta şeker hastalığını düşüneceğiz.
Evet.
Normal sağlıklı insanlar da bu şekilde tüketirlerse daha iyi olur tabii ki.
Evet. Aslında bunu çocuklarımıza normal doğum günlerinde de hazırlayabiliriz de pasta niyetinde de çocuklarımıza böyle yapabiliriz. Buna farklı renk de yapabiliriz.
Tabii.
Veya çilekli puding de katabiliriz. Üç renkte yapabiliriz. Çocuklarımızın çok hoşuna gidecek bir tatlı türü sevgilicilerimiz. Zaten soğuduktan sonra da güzelce bir şekilde kalıplar halinde kesiyorsunuz. O da farklı bir şekilde çok da güzel oluyor. Şöyle üzerine biraz daha dökelim. Böyle bol olsun, değil mi?
Evet, bol soslu, bol soslu tabii.
Evet, şöyle hemen sosumuzu tekrardan şöyle bir gezdiriyoruz.
Mesela ne yapabiliriz? Bu şekilde hazırlıyoruz ya, yine üzerine böyle kremayla, öyle değil mi usta? Güzel isimler yazılabilir, farklı farklı resimler yapılabilir.
Evet.
Çok şey var ya. Yeter ki evde isteyelim, üretken olalım. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Üretken olmak çok güzel bir şey. Yemek yaparken de, evdeki işte böyle araç gereçleri kullanırken de hem efendim kendinize faydanız, hem tabii ki dinen düşündüğünüz zaman da aslında hani diyor ya, hem ticaret hem ne derler, hem ziyaret hem ticaret hesabı, hem manevi hem de maddi olarak da bizlere katkı sağlayacaktır.
Hem ticaret.
Böyle çok değerli takipçilerim var benim, hanımefendiler. O kadar güzel çalışmalar yapıyorlar ki inşallah ilerleyen günlerde bunları böyle sizlerle paylaşırız. Hiç olmadık şeylerden, olmadık eşyalardan usta değişik değişik şeyler üretiyorlar. Evde nasıl kullanılabilir diye.
Değişik farklı şeyler yapıyorlar.
Yine aynı şekilde bu şekilde yine farklı farklı yemekler, farklı farklı lezzetler hazırlayanlar var. Hatırlarsın benim ortaokul arkadaşım Pervin Hanım gelmişti buraya.
Evet.
Evet, hatta biz onunla sohbet ederken bayağı bir anılarımızı anlattık. Güzel gülmüştük. <laughs> Siz o dinlediğiniz anıdan sonra böyle günlerce onu sürekli dilinize dolamıştınız.
Evet, öyle bir şey olmuştu. Şöyle ben tutabilir misin tencereyi?
<laughs> Tabii ki.
Evet, şöyle hemen.
Şimdi muhteşem bir pasta çalışması var.
Bir tuz.
Hayran oldum, dün gördüm böyle. İnşallah onu da ilerleyen günlerde paylaşmak nasip olur. Evet.
Şöyle hemen. Şöyle pudingimizi bolca sevgilicilerimiz ne yapıyoruz? Şöyle bisküvilerimizin üzerine gelecek şekilde hemen şöyle bolca döküyoruz. Evet.
Şöyle döktükten sonra sevgilicilerimiz şöyle kenara koyalım.
Sütümüzü ısıtmaya başladık.
Şimdi o da evet, hemen vanilyalı pudingimizi de sütümüzün içine ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş Ayşegül Hanım karıştırsın. O karıştırırken biz de hemen bisküvilerimizi güzelce bir şekilde tekrardan şöyle diziyoruz sevgilicilerimiz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle uzunlamasına. Bisküvilerimizi de şöyle güzelce bir şekilde hemen gördüğünüz gibi şöyle bir dizdikten sonra evet, şöyle biraz daha nişastamızı verelim. Biraz da yapalım nişasta, yoksa evet yeterli oldu.
O yeterli usta. Biraz daha böyle bir kaynatayım ben. Hemen o yavaş yavaş kıvamını almaya başladı zaten.
Evet.
Evet. Şöyle bakın. Yavaş yavaş. Zaten biz onu şimdi bisküvilerin üzerine servis ettikten sonra ne yapacağız? Soğutacağız. Öyle değil mi?
Evet. Şöyle bir alalım.
Dolaba koyacağız.
Tamam. Şimdi sevgilicilerimiz şöyle vanilyalı pudingimiz de hemen hazırlandı. Onu da şöyle bisküvilerimizin üzerine tekrardan şöyle bolca dökelim. Evet. Şöyle güzelce bir şekilde.
Hem sütlü hem de çikolatalı.
Çok farklı oldu değil mi?
Evet, gerçekten farklı oldu.
Şöyle tekrardan şöyle kaşığımıza hafiften dokunaraktan şöyle düzeltiyoruz sevgilicilerimiz, gördüğünüz gibi.
Evet, her tarafa eşit gelecek şekilde.
Şöyle. Ondan sonra tekrar üzerine şöyle Hindistan cevizimizi şöyle her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde bol olacak Hindistan cevizimiz. Ondan sonra şöyle çekirdeklerimizi, ay çekirdeğimizi de aynı şekilde şöyle bir üzerine gezdiriyoruz. Ve ondan sonra tekrardan şöyle bisküvilerimizi alıyoruz. Son aşama artık. Şöyle üzerine hemen koyalım. Şöyle parçaları da koyabiliriz. Sıkıntı olmaz zaten. Evet. Şöyle bisküvilerimizi güzelce bir şekilde en son kat olarak da üzerine koyalım. Şimdi hazır sevgilicilerimiz. Ve şöyle kalan pudingimizi de şöyle üzerine şöyle bolca döküyoruz. Evet.
Onu da üzerine döktükten sonra sevgilicilerimiz şöyle hemen tekrardan şöyle tahta ispatulamızla beraber şöyle her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde şöyle bir dağıtıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi gördüğünüz gibi ne yaptık? Tepsimize dizdik ve bisküvilerle beraber, Hindistan ceviziyle beraber onları güzelce bir şekilde şu anda koyduktan sonra güzelce bir şekilde süsledik sevgilicilerimiz. Şöyle süsledikten sonra ben şöyle tekrardan şöyle güzel üzerine süslemek istiyorum. Şöyle ay çekirdeklerle beraber şöyle hafif tekrardan şöyle gördüğünüz gibi şöyle, evet, şöyle kenara aldık ve ondan sonra ben şöyle Hindistan ceviziyle sevgilicilerimiz şöyle tekrardan şöyle bir süsleyelim. Şöyle bir ağaç deseni verelim yavaş yavaş şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi. Ve onu süsledikten sonra ben şöyle hafiften biraz da şöyle toz fıstığımızı alalım ve üzerine hemen şöyle Antep toz fıstığımızla beraber güzelce bir şekilde şöyle bir süsleme devam ediyoruz. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle. Ondan sonra tekrar şu şekilde hafif üstüne de gelecek şekilde süsledik. Sevgili kardeşim Ayhan'ım, canımın içi. Şöyle. Evet. Şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş şöyle ben ufak ufak tekrar şöyle süsleyeceğim. Evet. Şöyle hafif. Evet. Şöyle bir tane de parça alırsak.
Evet. Şöyle teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Ellerine sağlık usta. Evet, farklı bir mizaç anlayışım var.
Şöyle.
Farklı. <laughs>
<laughs>
Çok hoş ama o anda gelişiyor, öyle değil mi?
Evet.
O anda aklınıza geliyor.
Evet, şöyle ağacımız hazır bir şekilde.
<laughs>
<laughs>
Evet, çok güzel bir tarih yaptık komple mutfakta. <laughs> Ama gerçekten farklı yani, hiç düşünememiştim ben. Anlattık zaten. Bakın semizotunun şifası ayrı. Güzel bir çorba yaptık yine böyle. Afiyet olsun diyorum ben. Efendim yine dedik ki programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte sizlerle yine buluşmayı ümit ediyoruz tabii ki. Hepinize hayırlı akşamlar, afiyet olsun diyorum.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.